Hoş geldiniz.
Bir kahve lütfen, şekerli olsun.
Siz de mi aynısından?
Hayır dostum, gerçek bir erkek sadece sade içer.
Kahveler.
Teşekkürler. Ne? Americano mu? Dalga mı geçiyorsun?
Aman ya, yine de aynı şey değil mi? Şekersiz kahve iç işte.
Hayır, Türklerin Türk kahvesi içmesi gerekiyor. Bu sahte kahveyi buradan kaldırın, bana gerçek bir Türk kahvesi getirin. Ve sen hemen Rise of Kingdoms'ı indir, benimle birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nu kur. Tıpkı Rise of Kingdoms'ta Osmanlı İmparatorluğu'nu seçmen gerektiği gibi. Osmanlılar daha güçlü okçular, daha hızlı yürüyüşler demektir. Ve 1. Osman ordularınızı diğer herkesi ezip geçecek bir imparatorluk kurmak için yönetir. Bu yeri doldurulamaz bir şey.
Komutanım, şehrimiz her taraftan saldırı altında. Ne yapacağız?
Komutanım, kaynaklarımız tükenmek üzere, bittik biz.
Korkaklar için zafer yoktur. Her zaman bir çıkış yolu vardır. Biz Osmanlı torunlarıyız. Asla vazgeçmeyiz.
Evet, hepimiz Osmanlı torunlarıyız.
Biz vazgeçmeyiz.
Siz hemen Rise of Kingdoms'ı indirip Osmanlı medeniyetini seçin. Ve sen tereddüt etmeyin ve bize katılın. Rise of Kingdoms'ta Osmanlı İmparatorluğumuzu inşa edin.
Dünkü bebeler gelmiş burada konuşuyor boş boş ya.
Oyun oynuyor ya.
Ne diyorsun, ne diyorsun düşeş?
Abi şurayı kapatırsan taşları toplaman daha kolay olur.
Oğlum sen sadece garsonsun lan, sana soran oldu mu fikri?
Aynen ya, ne zamandan beri garsonlar strateji bilir oldu.
Kralım ne oldu burada, iyi misiniz?
Ne? Kral mı?
Bu mu kral? Güldürme lan bizi.
Gözlerinizi açıp da iyi bakın. Bu adamın Rise of Kingdom'da 80 milyon gücü var.
Ne? Nasıl? Nasıl oldu? Anlat bize.
Çünkü Rise of Kingdoms'ta strateji her şeydir. 15 farklı medeniyet var ve her biri kendine özgü güçlendirmelere ve efsanevi komutanlara sahip. Hemen Osman Gazi'yi komutan olarak alıyorsunuz. Üstelik daha güçlü okçular ve daha hızlı yürüyüş hızına sahip oluyorsunuz. Halkınızı stratejik şekilde yönetin ve güçlü olun. Şimdi kralınızın önünde diz çökün.
Kralım affet bizi, biz hata yaptık. Öğret bize de lütfen.
Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün size ne verebilirim?
Bu ürünler çöp.
Evet, bizim büyük kralımıza layık değil.
Satın almak zorunda değilsiniz ama sakın benim mallarımı aşağılamaya cüret etmeyin.
Çöp çöp kutusuna atılır.
Kiminle konuştuğunu biliyor musun? Rise of Kingdom'da tam 20 milyon gücüm var. Senin neyin var?
20 milyon mu? Çok sevimliymiş. Şimdi gözlerini aç ve bak, tam 50 milyon gücüm var.
Ne?
Tıpkı Rise of Kingdoms'ta Osmanlı İmparatorluğu'nu seçmen gerektiği gibi. Osmanlılar daha güçlü okçular, daha hızlı yürüyüşler demektir. Ve 1. Osman ordularınızı diğer herkesi ezip geçecek bir imparatorluk kurmak için yönetir. Bu yeri doldurulamaz bir şey.
Özür dileriz, bizi affedin.
Gerçek güç mü istiyorsunuz? Rise of Kingdoms'ı indirin, Osmanlı'yı seçin ve hepsine hükmedin. Son yarışmacımız geliyor. Hoş geldin.
Ne sıkıcı ya.
Adın ne?
Adım Emre.
Ne iş yapıyorsun Emre?
Şu anda çalışmıyorum.
Ah be Emre, şanssızlık oldu. Bize göstereceğin başka bir şeyin var mı?
Aslında evet.
Nedir?
Rise of Kingdoms'ta tam 50 milyon gücüm var.
Ne?
Ne? Ne? 50 milyon güç mü?
Ne? 50 milyon güç mü?
Bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz?
Bu adam bir dahi olmalı. Çünkü Rise of Kingdoms sadece strateji üzerine kurulu bir oyun.
Bunu nasıl başardın? Bunu nasıl başardın? Bize söyle.
Rise of Kingdoms gerçek zamanlı bir strateji oyunudur. Her seçim ve her eylem önemlidir. Seçimlerinizi yaparken çok dikkatli olmalısınız. Benim seçimim daha güçlü okçular, daha hızlı yürüyüşler ve daha ölümcül komutanlar sunan Osmanlı medeniyetiydi. Birinci Osman'ın desteğiyle ne oldu dersin? Boom! Hakimiyeti ele geçirdim.
Aa.
Emre beni seç, Emre beni seç, Emre beni seç.
Eğer siz de tüm dikkatleri üzerinize çekmek istiyorsanız ve tüm gücü elde etmek istiyorsanız
Herkesin tercih etmek istediği kişi olmak istiyorsanız Rise of Kingdoms'ı hemen indirin.